Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda eş zamanlı çift el start kumanda devresini sizlere uygulaması yapacağız. Hem mühürlemeli hem mühürlemesiz bir devre çizeceğiz. Seri ve paralel olarak da devremizi oluşturacağız. Şimdi öncelikle seri devremizden bahsedelim. İki tane start butonu kullanacağız ve bir tane kontaktör çalıştıracağız. Şu şekilde yapalım. Kumanda fazımızı aşağıya doğru götürelim. Devremizi komple çizeceğiz. R fazımız, kumanda sigortasından çıkıyoruz. Kumanda sigortamızdan çıkarak termik şu an devremde çizmeyeceğim ama siz isterseniz termik kullanabilirsiniz. Buraya termiğin kapalı kontağını çizmeniz yeterli olacaktır. Buradan stop butonuna geliyorum. Kumanda sigortasından çıkarak stop butonunun girişine geldik. Stop butonunun çıkışından çift el start olacağı için devremize iki tane start butonu kullanacağız. Önce seri olarak bir bağlantısını çizelim. Şöyle birinci startımız. Stop butonundan çıkıyoruz. Start butonu bir tanesine giriyoruz. Start butonunun diğer kontağından çıkarak ikinci start butonuna giriş yapıyoruz. İkinci start butonundan çıkarak artık devremizi çalıştıracak olan kontaktörün A birine bağlıyoruz. Kontaktörümüzün A biri, şu da kontaktör diyelim. Kontaktör iki yüz yirmi volt bobinli kontaktörümüz. Kontaktörün çalışması için şuraya da nötrümüzü bağlıyoruz. A ikisine de nötr bağlıyoruz. Şimdi biz burada iki tane start butonuna çift el, eş zaman çift el devresi dediğimiz için eş zamanlı çift el devresi. Yani ikisini birlikte basmamız gerekiyor ki kontaktörümüz çeksin ve motorumuz çalışsın. Biz ikisine tekine basarsak buradaki kontağını kapatacak ama bu kontağını kapatmadığı için kontaktörümüz çalışmayacak. Bu start butonuna bastık. Burası açık kontak olduğu için elektrik akımı burada kalacak. Buraya geçiş olmadığı için kontaktörümüz yine çekmeyecektir. O yüzden çift el eş zamanlı e, buton bu şekilde yapılıyor seri devrede. Paralelde zaten hangisine basarsanız çalışır. Bunu sadece göstereceğim ama buradaki amaç aslında eş zamanlı çift el start bu. Diğeri paralelde sadece çalışmasını anlatacağım. İki butona birlikte basıyorsunuz. Bu bazı makinelerde işte tedbir amaçlı bir elinize basıp bir elinize müdahale ediyorsunuz. İş kazası falan geçiriyorsunuz. Bunları önlemek amacıyla Bu şekilde yapılabiliyor. Çift elle basıyorsunuz ve iş kazasını geçirmesi engelleniyor. O yüzden bu şekilde devrelerde yapılabiliyor. Şimdi gelelim mühürleme demiştik. Şu anda biz ikisine bastığımız zaman kontaklarını kapatacak. Elektrik akımı kontaktörün A birine gelecek. A ikisine zaten nötr balansı gerçekleştirdiğimiz için kontaktörümüz çekecek. Ama biz elimizden herhangi bir tane çektiğimiz zaman ya da ikisini çektiğimiz zaman kontaktörü açacak ve devremiz duracaktır. Mühürleme nasıl yapacağız? Mühürlemeyi stop ile ilk startın girişinden alıyoruz. Stop'un çıkışı, ilk startımızın girişi. Mühürleme yapacağımız e, kontaktör ya da rölenin, biz kontaktör mühürleyeceğiz. Kontaktörümüzün açık kontağına, şuna K kontaktörü diyelim. Kontaktörümüzün açık kontağına, açık kontağından çıkarak biz iki tane bu sefer start butonu mühürleyeceğiz. O yüzden ikinci start butonun çıkış ucuna bağlıyoruz. K kontaktörümüz çıkışından, açık kontağın çıkışından geliyoruz. İkinci start butonumuzun çıkışını mühürlüyoruz. Biz ikisini birlikte bastığımız zaman devrenin çalışmasını istiyoruz. Çünkü ikisini birlikte bastık. Elektrik akımı buradan geçti. Şu şekilde geçiyor elektrik akımı. A bire geldi. A ikiye zaten nötr verdiğimiz için kontaktörümüz çekti ve motorumuz çalıştı. Elimizi çektiğimiz zaman kontaktör çekti. Buradaki kontağını kapatmıştı. Elimizi çektiğimizde bu sefer elektrik akımını buradan geliyor. Kendi kapalı kontağı üzerinden bu şekilde götürüyor. Ama bu şekilde mühürleme yaparsanız az önce bahsettiğim tedbir amaçlı devre olmuyor. Eğer tedbir amaçlı yapmak istiyorsanız sadece bastığınız zaman çalışır, elinizi çektiği zaman durur. Ama siz çift buton çalışmasını istiyorsanız bu şekilde de sistemi yapabilirsiniz. Yani mühürlemeyi bu şekilde de yapabilirsiniz. Amacım sizlere mühürlemenin de nasıl yapılacağının bilgisini vermek istedim. Şimdi bir de paralel var. Burada eş zamanlı olmuyor. Çünkü hangisine basarsanız basın sistem çalışıyor. O da nasıl oluyor yine? Kumanda sigorta çıkışından kablomuzu alıyoruz. <coughs> Diğer bir devre yapacağım için buradaki stop butonu kullanmıyorum. Ayrı bir devre düşünün. Kumanda sigortadan çıktık. Stop butonumuza geldik. Stop butonumuzu kapalı kontağından çıkarak birinci start butonumuza geldik. Start butonumuzdan çıkıyoruz. Kontaktörümüzün A bir ucuna geliyoruz. A ikisine de nötrü veriyoruz. iki yüz yirmi volt bobinli kontaktörümüz, K kontaktörü. İki tane stop butonu kullanacağız. Bu seri devre. Şimdi çizeceğim paralel devre. Paralel nasıl oluyor? Biri burada, biri aşağıda. İkisinin de kontaklarına aynı yere girdiği. Çünkü stop'tan çıkıyoruz, buna girdik. Stop'tan çıkıyoruz. Diğer start butonumuzun ucuna geliyoruz. Diğer start butonumuzun diğer ucundan çıkarak yine aynı şekilde kontaktörün A birine geliyoruz.
Ve bu şekilde sistemi çalıştırıyoruz. Buradaki amacımız, buna bastığınız zaman K kontaktörü çeker. Buna da bastığınız zaman K kontaktör çeker. Yani bu aslında iki farklı noktada start devresi istiyorsanız bu şekilde paralel kullanmanıza fayda vardır. Seri yapmanıza gerek yok. Çünkü seri aynı pano, aynı çalışma platformunda iki elin rahatlıkla müdahale edebileceği noktada olması gerekiyor. Ama paralel devre yaptığınız zaman bu devrede ise farklı noktalar, bir makinenin uç tarafı, bir makinenin son tarafı olabilir. Bunları da bu şekilde e, paralel bağlamanız gerekiyor. Çünkü hangisine basarsanız bakın, basın kontaktör çekecektir. Peki şimdi bunun mühürlemesi nasıl olacak? İki tane açık kontağımız mevcut. Yine aynı şekilde paralel bir şekilde stop ile startların ilk buluştuğu noktadan bir tane kablo alıyoruz. Mühürleme yapacağımız K kontaktörünün açık kontağına giriyoruz. Açık kontağından çıkarak iki tane start butonumuzda ortak noktası burası. Biz de buraya bağlıyoruz. Buradaki starta bastık. Kontaktörümüz çekti. Burada kendini mühürledi. Elimizi çektik. Devreyi kendi kontağı üzerinden tamamladı. Stop'a bastık, durdu. Bu sefer startımızı buradan bastık. Buraya bastık. Kontağını kapattı. Elektrik akımı buradan kontaktörün A bir ucuna geldi. A ikisine zaten nötr verdiğimiz için kontaktör çekti. Kontaktör çekince yine buradaki kontağı kapattı. Elimizi çektiğimiz zaman dahi elektrik akımını şuradaki kendi kontağı üzerinden devremizi tamamladı ve sistemimiz çalıştı. Buradaki mantık bu şekilde. Asıl devremizin konusu eş zamanlı çift el startlı buton. Çift el startlı buton seri bağlantı yapılır. Ama farklı noktalar çalıştırmak istiyorsanız bu çift el buton olmuyor. Ee, bu şekilde de paralel bağlamanız gerekiyor. Bunu da sizlere az e, konumuz açılmışken e, anlatmak istedim. Umarım faydalı videolar olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederim. Aklınıza takılan sorular var ise bize yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.